Arkadaşlar bugün Roblox'ta click şampiyon, yani tıklama şampiyonu oynayacağız. Böyle tıklıyorsun, bir bir geliyor. Burada adalar var. Ben de daha şimdi girdim. Oyunun ne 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 olduğunu hiç bilmiyorum. Neyse. Devam ediyoruz. Ne? Neyse arkadaşlar. Bu oyunun ne olduğunu <laughs> ben de bilmiyorum dediğim gibi. Öğreneceğiz. beş yüz tıklama. Başlangıç. Tamam, tıklayalım. Yardımcı falan diyor. Evet. Ha. Bakalım gezelim ne var etrafta. Dur buraya gelmiş. Bu mı? Ha, tamam. Arkadaşlar neden video gelmedi derseniz ee, şey yüzünden, dur ben anlattım. Ha, hatırladım. Tatile gittik, orada internet yoktu, ondan videomu yükleyemedim. Tatile gittiğimizde. Aha, sonra parkur var, hemen yapalım. Dedik otomatik. Aa, oto tıklama. Abi. Belki bir ihtimal olur dedim de olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar burada fakir parkur yaptım da ne oldu? Düştüm. Neyse. Otomobil kaç? Ee, arkadaşlar kaç istiyorum? on beş milyon mu? Yüzde bir şansla kral çıkıyor. Yüzde dokuz şansla bir şey. Yüzde on altı şansla, yok yüzde dokuz değilmiş, pardon arkadaşlar. Yüzde dört ihtimalle çocuk, prens çıkıyor. Yüzde bir ihtimalle kral. Yüzde on altı ihtimalle kraliçe. Yüzde yirmi beş ihtimalle de prenses ve yüzde elli beş ihtimalle de maskot çıkıyor. Oha. Yok artık. O kadının bir, iki, üç, dört, beş tane Kraliçesi var adamın. Yok artık. Bu nasıl bir lüks? Neyse arkadaşlar. Şuradan ilk petimi alıyorum arkadaşlar da. Aç. Yay, ilk petimi alıyorum ve arkadaşlar Tilki çıktı. O nadir. Genelde bana nadir çıkar arkadaşlar. Onun yüzde onmuş. Fena değil. Tak. Ne kadar veriyor? Aa, altı oldu. Oha, bayağı hızlı yaptırıyor bu. Arkadaşlar bundan sonra her gün video atmayı düşünüyorum. Unutmazsam. Bazen yorulunca atmayabilirim. Haberiniz olsun. Her gün atacağım diye bir şey yok. Belki canım istemeyip atmayabilirim arkadaşlar. Neyse, ikinci kutumu açmaya gidiyorum arkadaşlar. Çünkü çok zor oyun. Kaç tane yardımcı alabiliyorum? Dörtmüş. Adam herhalde geçtirdi. Bir tane alalım bakalım. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Dog sıradan. Hı. İyi. Dur takalım. Hiç yoktan iyidir. sekiz oldu. iki arttırdı bu. dört. Ha bak kaç arttırdıkları yazıyor. Ha pardon, level'larıymış. Nadir çıktı. Bence artık yok. Ona geçemem. Açalım bakalım ne çıkıyor. Bunny yine sıradan. Hiç yoktan iyidir dediğim gibi arkadaşlar. Bakın on iki on iki veriyorlar. Level on üç oldu. Level atlayınca daha çok verecek, verecektim. Bakalım bir level atlıyor mu? Atlasanız abiciğim. Neyse sonuncuyu da açıyorum. Çünkü dört. dört yüz bin tıkla yapacağım. Diğerini. bir milyon bir milyon bir bin bir trilyon bir kratyon kratyona kratyoni bir S X bir S P bir on C ay on C bir no tıklama. Arkadaşlar orada yazanlardan hiç biri de birini anlamadım.
Ama adam iki sayıda. En çok yumurtayı bu almış. En çok tıklamayı bu almış. En çok mücevheri o almış. Benim hiç mücevherim yok ama. Nasıl oluyor? Neyse olsun. Arkadaşlar dünyaya göre tıklama gücü değişiyor yani. Anladıysanız yukarıda yazıyor. Bu neymiş? Bir yüzde kırk şansla efsanevi, yüzde altmış şansla normal çıkabiliyor. Ama bu Robux'lu. beş yüz Robux istiyor, geç. Ne? Süper Rabbit. He, şey, Rabbit almadım. Evet, ha, Rabbit alayım, doğru, ben bir Rabbit alayım. Şuradan iki tane daha tıklama. Öhe, kaç tane oldu? Yumurtaları. Bu ne gereği var? Tıklama, zıplama güzel. Zıplama, zıplama adamdır. Daha mı yükseğe zıplıyorum sana? Neyse. Hı? Ne oldu? Ha, yumurta inkete tıkladım değil mi? Aynen. Neyse. Arkadaşlar birazdan su yumurtayı açacağım. Ama birazdan değil şimdi. Basit yumurta. Ee... Kov nadir. Bakın nadir çıktı. En kötü o. Çıkart. Tak. Oha yu o ne? Daha demin iki saatte açtığım şeyi şimdi iki dakikada açıyorum. Bir tane daha açıyorum arkadaşlar ve nadir çıkmayabilir. O yine kov çıktı. Nasıl bir şans? Kov kaç ki? Aa, yüzde yirmiymiş aslında, o kadar az değil. Ama daha az da var. Ay o kadar fazla, pardon arkadaşlar. Dedim. Çıkart. Tak. Tıkla tıkla tıkla. Tıkla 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 tıkla. Aç. Daha ne kadar açacak acaba? Mouse. Fare en kötüsü mü çıktı çıka çıka? Fare faredir abiciğim.
Bu daha iyi. Bunny'yi çıkaracağım. Çıkar. Mouse'u takacağım. Şöyle bir tane daha yapıyoruz arkadaşlar. Bu bölümde başka odaya geçmek, başka dünyaya geçmek istiyorum yani. En çok başka dünya. Koala. Ay koalaya bayılırım. Kaç saat çıkıyormuş? Hmm, tamam. Koala on beş çıkart. Koala tak. Tamam. Rebirth. Otomatik rebirth mi? Tamam. Kötü yönde hepsi gidiyor arkadaşlar rebirth alınca. Rebirth yükseltmeleri. Sonrası yumurtalardan kaç sans. Kaç abicim? Ha, o kadar da. Bakalım. Bu ne? Cat. Ben de kedi istiyorum ben de. Lan bu kurta benzemiyor mu? Bildiğin kediyi kurt yapmışlar. Şuradan zıplama alalım. Bak bunda da prenses ve daha hızlanmak istiyorum. Bu ne? Abicim buraya tıklıyor değil mi? Yok ben istemem. Bir milyon yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. He, aslında onlar zor değil. Bekleriz yaparız. İkinci adaya, ikinci dünyaya bile geçeriz. Yalnız. Bu kadar iyi olduğuna göre bir milyon olur mesela. Zaten gitmiyor değil mi?
Gidiyoruz. iki x veriyor. Ben daha kolay kasarız. Bakalım beş milyon. O kadar kadar değil. iki x. Basıyorum basıyorum arkadaşlar, basıyorum. Bas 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 bas. Basıyorum basıyorum basıyorum. En az bir sudan almak istiyorum. Oğlum yine nadir mi çıkış ya? Nadir çıkarsa bende bir büyü var arkadaşlar. Çünkü en basıyla nadir çıkıyor genelde. Sansız günlerde de sıradan çıkar. Lav yumurtasını açmamız artık kaldı ve oldu. Aç. Dan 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 dan. Yine nadir çıktı arkadaşlar, demon. Ondurluyor. Sıfır seviye. Oha kaç tık veriyor. Mouse tak. Oha. Oha arkadaşlar farka bakın. Farka bakın. Oha ne oldu? Evet biraz az. Hiçbir şey. Düşünmüyordum da belki yanarım diye, neyse. Arkadaşlar burada ama bunun sebebi neden hala gitmedim dersen. Arkadaşlar yukarıya bakın. iki x dünya tıklaması. Hayır, ta, dünya takviyesi tıklama. Bak, o yine nadir çıktı. Bu, aa, bu yüzde otuzmuş. yüzde elli ihtimalle çıkabilir yani, o kadar kötü değil. Ko koala en kötüsü şu an. Çıkar. Tak. Yap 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 yap. Arkadaşlar iki tane daha açayım. Aa doğru, ben neden on milyon biriktirip diğerini açmıyorum? Yoksa bin mi oluyor? bin oluyorsa diğer dünyayı açacağım. Tamam on milyon oluyor. Oto. Oto mu? Oto öyle mi? Neyse. Ahmet'ten alabiliyor değil mi? Yok ya da işte. Lava beer. Lava ayısı. Sonra şuradan hop geri. Şimdi de bu çıkması gerekiyor. Tabii ki de çıkmayacak ama. Umudumum, umudum yok değil arkadaşlar. Magma drop. Neden drop ki? Hiç merak ettiniz mi? Drop drop diyorum da neden drop olduğunu hiç bilmiyorum. Çıkar, çıkar. Tak, tak. Ve bakın kaç verdi. Oha. yüz bin artıyor. Tabii bu dünyaya da.
Undrular strikleri. Volkan var. Çok mantıksız değil mi arkadaşlar? Volkan var. Ay yine tuttum, o kadar çıkmıştım. Neyse. Robert dükkanı. Ha, her yerden alabiliyorum. İksir mi? Aa, iksir. Neyse. Rabbit, aa, pardon. Bince şey yapıyordu. üç milyon. Nerede sekiz milyon. iki dakika iki ne yapıyorsa. Hızlandır beni bir açıyor. Aman gitmiyor. Oha bayağı hızlandım. Arkadaşlar bana bakın, simsiyah hızındayım. Neyse kendi kendi ülkeme dönmeyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bana geliştik gördünüz. Lan? Lan? Bunlar, ben bunları saymamışım. Oha yok artık. Neyse arkadaşlar. Çok geliştik. Adını adı yetti ama. Üç nadirim. Bir de sıradanım var. Love. Olan. Dursun. Sonra söylüyorsun elli milyon yapalım. Sonra şuradan otuz altı yaptık. Biraz zıplamayı arttıralım. otuz beşte etkisini göstermeye başlıyor. Oha biraz sonra. Oha bitmiyor. Şimşek hızı. Oha güzel zıplatıyor abicim. Oha her yer geliyorum. Hey, oyunun bug'ını buldum. Hı. Neyse arkadaşlar. Kendi dünyamıza ısınacağız. Isınma. Hep o ikinci lav adası mı var? Bakalım burada kaç veriyor. Burada oha lan, burada fena vermiyor. Güzel güzel zıplamamız, güzel hızımız var arkadaşlar. Ben büyük ihtimalle sadece tıklama yaparım arkadaşlar videosunda. Haberiniz olsun. Şöyle güzel bir yer bulayım ha. Yok. Aklıma daha değişik bir fikir geldi. Hadi isminiz. Bu birinci adamların yanında bitirelim. Ay. Pan. Ayı çekil önümden. Tamam böyle bitireyim. Herkes kendinize iyi bakın. Aa, videoma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye.